Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi çöpe şutlamanızı istiyorum. Sevgili koçlar, ne demiştik? E, haftalık burç yorumlarını yorumlarken bazılarını sardırıp, videolarımı sardırıp başını dinlemediğiniz için e, jest videolarımdan haberiniz yok. Şimdi haftalık burç yorumunu yorumlarken bakıyorum ki hangi video o hafta çok izlenmişse hemen arkasına jest videosu getireyim. Ve geçen hafta, evveli hafta, ondan önceki hafta sürekli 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 Oğlak Burcu ön planda olduğu için ve ben de Oğlak Burçlarına jest yaptım sevgili koçlar. Şimdi ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Sevgili koçlar, öncelikle kameramızı biraz kendimize doğru getirelim. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili koç, yükseleni koç, güneş ve ay burcu koç olan sevgili arkadaşlarım. Bu videom bu hafta çok izlenirse karar aldım. Koç burcu haftalık videosunu yayınladıktan sonra Koç burcu aşk açılımı, Koç burcu genel yaşam açılımı yapacağım. Özellikle özellikle yine belirtiyorum çünkü başında sardırdığınız için ne dediğimi anlamışsınız. Öncelikle hangi video çok izlenirse o videoya jest gelir. Şimdiye kadar sadece Oğlak Burcu çok izlendi ve ben de Oğlak Burcu'na jest yaptım. Koç izlenirse Koç, Boğa izlenirse Boğa, hangisi izlenirse o hafta genel haftalık burç yorumundan hariç iki video ekstradan fazla bir şekilde çekeceğim sevgili koçlar. Şimdi tilki gibi biri burnunun dibinde seni sürekli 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 manipüle etmeye çalışıyor. Çünkü senden bir menfaati var. Sana ihtiyacı var. Alttan alttan seni işli. Sen bunun farkında değilsen. Onunla konuşurken, gezerken, oynarken, eğlenirken vesaire. Alttan alttan seni tırtıkladığının farkında değilsen. Çünkü kendisi kurnaz, sivri zekalı biri olduğu için ve senin ona olan hissiyatların, arkadaşsın, cansın, ciğersin, kuzu sarmasın vesaire. Ama bu kişi alttan alttan seni tırtıklıyor ve sen bu tırtıklamanın farkında değilsen sevgili Koç burcu. Sapla samanı ayırma zamanı geldi. Şimdi öncelikle bu hafta bir derin düşüncen oluyor. Her yere giderken <clears throat> ödemeleri sen yapsan. Her şeyi sen yapsan. Ona ziyarete giderken elin kolun dolu gidiyorsan vesaire. Ama bakıyorsan ki ondan hiçbir hamle yok. Burada senin gözünü açan biri var. Bakın.
Kısa boylu, e, etine dolgun, kilolu değil etine dolgun böyle sert biri senin gözünün açılmasına sebep oluyor. Yani sürekli bakacaksan ki hep senden bir şeyler gidiyor ve giden şeyler de boşa gidiyor ve bundan sonra gardını alacaksan ve bu insanla yavaş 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 alakanı keseceksin. Ve bu kestiğin alakayla beraber bakacaksan ki evet bu insandan hiçbir tepki gelmiyor, sadece benim tepkilerim ona gidiyor. Ve kısasa kısas kestirip atacaksan. Tek seferde değil, yavaş yavaş aklını kullanacaksın. Kendini kullandırtmayacaksan sevgili Koç burcu. Ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönemde özellikle işin içinden çıkamadığın konular, kendine olan değersizliğin, kendine olan güvensizliğin, kendine olan aslında azmin var ama sen bunu başaramıyorsan. Çünkü niye? Derin düşüncelerdesen. Yani sanki böyle var ya, beynin bir yerde odaklanmış ve o şeye saplantı olarak kalmışsan ve kendini köşeye sıkıştırmışsan. Öncelikle bir vicdan azabın var. Bundan kurtulursan. Sonrasında ödediğin bedeller var ya, o bedelleri eline alacaksan. Ve bu bedellerle beraber bakacaksan ki sürekli sürekli hep senden gitmiş. Şu an mantıklı konuşacaksan, mantıklı davranacaksan, özellikle reddedildiğin konular neyse bunları bir bir ele alırsan sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım. Bir dönem ayakta kalmaya mücadele ettin. Bir dönem hep sinsirellaların darbelerine maruz kaldın. Ama şimdi yoğun enerjiler içindesen ve sen ortak noktayı bulacaksın. Ortak noktayı bulduktan sonra yarım kalan bazı şeyleri tamamlanma duygusu içerisine girirsen. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın. Sanki sihirli bir değnek değmiş gibi her şeyin güzel olacağına inanmışsın ama kendine inanırsan başarırsın ve kendine inandığın bu yolda ya Allah ya Bismillah diyeceksen, önünü açacaksan. Her gün yaptığın ritüeller, her gün yaptığın dualar, günübirlik e, gittiğin ya da geldiği gelen, hem gittiğin hem de sana gelenler. Bakacaksan ki bunlardan sana negatif enerji veren kim varsa bunlara artık yol vereceksin. Çünkü karar verme zamanı. Koç burcu artık karar verme zamanı. Eğer ki karar veremezsen bu bunaldığın konulardan ferahlaman görünmüyor. Halletmen gereken mevzuları ele aldın. Yeni bir sistemle, yeni bir mevzuyla, beyin gücünle bilgiyi bilgeliğe dönüştürdün diyelim. Güzel gelişmelerle birlikte açık açık konuşulacak konular var. Ve senin de burada bir başarın var. Bu neyse seni yükseltiyor.
Artık azmini, artık fedakarlığını, artık ödününü, üçünü bir araya toplarsak azimle mücadele etmen gerektiğin konu var, ona odaklanacaksan. Ödün verdiğin kişileri hayatından şutlayacaksan. Fedakarlık yaptığın insanlara fedakarlığını devam ettireceksin. Bu üç etken senin hayatında bundan sonra aktif olacak ve bir telefon haberin var. Bu neyse seni duyunca şok ettirecek. Yani duyduğun zaman bir şok olacaksan. Sanki böyle var ya, kapanmış mevzular bir bir açığa kavuşuyor ve sen artık önüne bakıyorsan sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşım. Tuttuğunu koparacak cesaretin var. Senin olan sende kalacak. Sıkıntılarını bitiren konular var. Evet, nefes gibi muhtaç olan insanlar var sana. Yani bu eşin olur, çok sevdiğin bir arkadaşın olur. Ondan sonra ne bileyim senin sevdiğin biri olur. Yani bu kişiler nefes gibi muhtaç sana. Nefes gibi seviler seni. Düşünsene, insan nefesi kesildiği zaman ölür, değil mi? Ama bunlar sana nefes gibi ihtiyaç duyuyorlar. Onun haricinde üstünde büyük bir sıkıntı var. Göz ve nazara çok ciddi boyutta gelirsen özellikle bu hafta kendinize bol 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 kurşun döktürün. Bir gün çok iyiysen, bir gün çok kötüysen, bir gün koştura koştura gidiyorsan, bir gün tırnağını kesecek e, takatin yok. Ve bu da negatif enerjidir sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Evet. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle kendine bir tarih belirlisen. Değilsen ki ben bir Koç burcu olarak, bir lider olarak şu tarihe kadar almam gerekenleri almış, yapmam gerekenleri yapmış olacağım dediğin bir tarih belirlisen kendine. Bunun yanı sıra susarsan kaybedebilirsin. Özellikle özellikle kapalı kapıların açılması için azimle mücadele ettiğin bu hafta bir ahın var. Öncelikle ondan kurtulacaksın. Sebepsiz tartışmalar var. Bunlar çıkarcı insanlar ve bunlardan da kurtulacaksan. Özellikle kalp çakran güçleniyor. Bu da yeni bir döneme ilerlerken her günü son günün gibi kutlayacaksan. Verdiğin fırsatlar ve aldığın tavsiyeler. Bunları bir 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 faaliyete geçireceksin. Enerjisel adımlarda çok iyiysen, Bu kadarına da pes dediğin ne acaba? Bir şey var. Senden saklanmış, senden gizlenmiş ve üstü kapanmış. Sanki böyle var ya, evli çiftlerde işte kızım bana benzi, oğlum babasına benzi ya da kızım babasına benzi, oğlum bana benzi, armut dibine düştü derler ya, işte böyle. Sanki eşinde sevmediğin huylarını çocuklarında keşfediysen veyahut da kendinde sevmediğin huylarını, kendinde sevmediğin kişilikleri, karakterini, mesela bunu sevmeyen, bu benim karakterime yakışmıyor dediğin şeyleri çocuklarından duyursan ya da görürsen, bu da senin armut dibine mi düştü olasılığına iti. Ne yapacaksan şimdiye kadar sustukların, şimdiye kadar yapamadıkların, şimdiye kadar o kısır döngü var ya, bunlardan bu hafta kurtulursan. Ve çokça yolların var. Bak, gitmek istediğin sanki bir yolun var ve bir toplantı yapılacak. Ve sen bu toplantının sebebini bilmiyorsun. Ama hissedebilirsen. Çünkü bu hafta kalp çakran çok açık. Yani bu hafta beyin gücünle değil de kalp gücünle hareket edeceksin. Ve bu da sana iyilikleri, başarıyı, yarım kaldığın duyguları ele almana sebep olacak. Acele etmeden, acele etmeden hem aile mevzularına hem de çözüm odaklı duygularını bilip kullanan insanları elemen lazım. Bu bana yapılır mı dediğin, ters düştüğün bazı şeyler olmuş hayatında. Tamam, ama sen bilinçaltına sürekli korku yerleştirirsen, sürekli korkarsan sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Şimdi kameramızı biraz eğelim ki sizler de tarotları net görebilmeniz adına. Şimdi ne yapıyoruz sevgili Koç burcu? Hadi bakalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Şimdi sevgili koç, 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 koçlar. Kıskançlık. Eşini çok kıskanıyorsun, sevdiğini çok kıskanıyorsun, partnerini çok kıskanıyorsun. Amenna. Ama bu kıskançlıklar senin ruhunu çürütmüş. Öncelikle bunlardan arınman gerekiyor. Kendine bir şans vermen gerekiyor. Kendine bir fırsat vermen gerekiyor. Özellikle seni bu kıskançlığa iten derin düşüncelerden biri de sanki böyle var ya, yolunu bulamışsan.
Hani konuş konuş konuş, çok konuş, boş konuş hesabı. Ne yapacaksan? Birinci gün bu kıskançlığa son vereceksin ve kendine yeni bir sayfa açacaksan sevgili koçlar. İkinci gün dostluk. Dostluk kurduğun insanlara dikkat edeceksin. Kimler senden neler tırtıklı, kimler seni hayalinden vazgeçi, kimler senin sabrını deni ve kimler seni şok etmeye hazır gibilerinden öncelikle dostluklarını şöyle bir elden geçireceksin. Ve anlayacaksan ki dörtlü geçen bir dönemde iyilik yaptığın ama kötülük gördüğün bir insanı hayatından çıkartacaksan. Çünkü o insan senin kafanı kulağını şişirmişti ve bu da senin psikolojik sorunlar yaşamana sebep olmuştu sevgili Koç burcu. Üçüncü gün güven. Güvenle ilgili yaşadığın problemler, güvenle ilgili kendini köşeye sıkışmış hissettiğin konular, özellikle bununla beraber çektiğin vicdan azapları ve ödediğin bedeller. Bunları ele alacaksan bu hafta, yani üçüncü günde e, ve ne yapacaksan, susarsan kaybedebilirsin. Ve kaybetmemek adına artık konuşmayı tercih edeceksen, güvenmediğin kişilere güvenmediğini dile getireceksen ve güvenmediğin kişilerin senin hayatından çıkmasını isteyeceksin. Ve bu da senin kazançlı ve verimli bir dönemin habercisi olacak sevgili koçlar. Onun haricinde merak. Neyi merak ediyorsan, özellikle dördüncü günde neyi merak ediyorsan onunla ilgili güzel bir haber, güzel bir etkinlik. Yani bir sevinç gözyaşı dökebilirsin. Belki de bir şok yaşayabilirsin. Bununla beraber sanki bir anda kapalı kapılar açılıyor mu? Evet, açılıyor. Özellikle aile içerisinde miraslık bir durum, resmi bir durum veyahut da mahkemen olabilir. Veyahut da içsel dünyandaki mahkemeye aile büyüğünden, yani bir baba, bir amca, bir abi, bir arkadaş gibi gibi birinden, yani bir eril enerjisi olan bir kişiden güzel bir destek görürsen. Peki beşinci gün ihanet. Kendini sanki bugün de bir ihanete hissetmiş, yani uğramış hissedeceksin. Sanki böyle var ya, daha önceden evet ihanetle ilgili bir şey vardı ama ben onun üstünü kapatmıştım. Ben bu yuvanın dağılmasını, ben bu ilişkinin bitmesini, ben bu işin bana e, böyle var ya elimden kaçarsa kötü bir şey olacağının kanaatine varmıştım. Ve beşinci günde bu ihanete yaşadığın konu her neyse onu ele alıyorsun ve hayatından tamamıyla sonsuza dek çıkartıyorsun sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Altıncı günde bağımlılık. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın arkadaşlar ve göreceksiniz ki bağlı olduğunuz konular, bağlı olduğunuz durumlar, bağlı olduğunuz yaşam tarzına göre sanki böyle var ya bazı istekleriniz peş peşe gerçekleşir. Ve bu gerçekleşen isteklerinizin içerisinde özellikle aşk hayatında sorun yaşayan, aşk hayatında sıkıntı yaşayan, aşk hayatında karmaya düşen arkadaşlarım partnerinizden güzel bir hamle geliyor. Ve son gün, yedinci gün. Kaygılar, Hangi konuda kaygılanırsan, hangi konuda endişelenirsen son sözü yine sen söyleyeceksen. Yoğunluğun olabilir ama bu sevinçli bir yoğunluk ve bundan sonra seçim yaparken ya da seçim yaptığın konuları ele alırken sanki böyle var ya, tek süre, tek hamle. Yani bu süreç tekti, tek hamlemle bu süreci bitirdim ve bundan sonra verimli bir döneme gireceğini söyleyebilirim. Özellikle yedinci günde yedi rakamının çıkması. Sevgili koçlar, sizin bu dönemde uğurlu gelen size gün yedinci gün. yedinci günde güzel bir haber, yedinci günde bir etkinlik, yedinci günde bir zafer, yedinci günde bir bayram havası vesaire vesaire. Bunların hepsini yaşayacağınız güzel bir gün olmasını temenni ediyorum. Şimdi sevgili koçlar, benim videolarım sizlere çok sonradan geliyor. Ben farkındayım. Çünkü niye? Butonu aktif etmemişsiniz. O zil butonu var ya arkadaşlar. Onu aktif etmediğiniz için maalesef ki bildirimlerim size çok geç geliyor ve bu da beni çok üzüyor. Çünkü yeni haftaya geçiyorum. Eski haftanın videolarından bana yorumlar geliyor. Tek yapmanız gereken kanala abone olduktan sonra o butonu aktif etmek ve dediğim gibi hangi video çok izlenirse o hafta iki tane jest videosu yapacağım sevgili koçlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.